Merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyi, çok şükür. Ben yine anneme geldim. Anacığım. <laughs> Merhaba de.
Merhaba. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Şimdi annem, ben işten çıktım. Annem dedi uğra bize dedi. Allah. Ay. Annem şimdi çorba verecek bana kavanoza.
Doldur sen onu.
Ben dedim eve gidince çorba yapacağım dedim ama o vereceğim dedi. Dur ben doldurayım anne. Nerede kepçe? Az alayım ama abla.
Doldur onu.
Bir bacağımı da duruyorum da yapıyorum.
Patlamaz değil mi?
Sonra da böyle ne oluyor?
Ne oldu? Aa!
Elim mi yandı bir anda?
Evet aşkım, elim yandı kızım.
Niye ağladın?
Yeter.
Niye ağladın bir anda?
Doldursana.
Yeter anne.
Bir anda niye ağladın bir anda?
Sen doldurun.
Ağlamadım aşkım.
Niye ağladın diyorum.
Ağlamadım, ağladım mı?
Neyi elledin diyor.
He, neyi elledim, özür dilerim. Çorba döküldü parmağıma.
Böcek doyı. Efendim, efendim.
Tamam. Anneme gelme sebebimin de aslı bu. Annem benim canım istiyor diye pide yaptırdı fırında.
Ömüne gel bize.
Mis mis.
Dedi bugün yemek yapma dedi. Pide yaptırtıyorum sana dedi. Benim canım çok istiyordu. Ben hani dedim bizim oralarda yapan yok çünkü.
Sarayım ben bunları kızım sana.
Tamam.
Evet, baklavamın tarifini istemiştiniz. Bir tepsi baklavama bu bardakla ölçüm 5 bardak şeker koyuyorum tencereye.
Ay.
5 bardak su koyuyorum. Kaynayana kadar demir kepçeyle karıştırıp kaynadıktan sonra orta ateşe alıyorum. Kısık ateşte 20 dakika kaynatıyorum. İndirmeye, kapatma zamanı bir çay kaşığı limon sıkıyorum şerbetimin üstüne.
Bir çay kaşığı.
Evet, ben 3-4 damla limon sıkıyorum.
Tamam.
3 dakika daha kaynatıp şekerim şey haline geldikten sonra kapatıp soğutuyorum. Ilık şeklinde baklavaya ilave ediyorum. Afiyetle yiyorum.
Ilık değil mi? Kaynar değil.
Yok, ılık soğuyunca koyuyorum.
Ha, yani ılık.
Yani soğuk da süt mayalanma gibi.
Ha, maya, süt mayası gibi ılık.
Evet, süt mayamı gibi ılık, çok ılık koyuyorum. Yani soğuk, baklava da soğuk, ben öyle yapıyorum.
Hmm.
Onu da
Yaptığımda yine gösteririm size.
İnşallah ben burada olmazsam ablam çeker yollar belki.
Ablan çeker, ben şerbetimi dökerken sana yollarım.
Tamamdır.
Oldu.
Ablalar sormuş, annesiyle bir tane abla annemle birlikte bekliyoruz yazmış tarifine.
Tamam anneciğim, ben yaparken kaynatırken de ablana çektirir yollarım size.
Tamam.
Hadi görüşürüz, hoşça kalın.
Teşekkürler. Evet, biz şimdi eve geldik. Musti beni aldı geldi.
Kendi geldi arkadaşlar, yalan söylüyor. Bakın saçları ıslak.
Hayır.
Yürüyerek gelmiş.
Hayır. Ya annemler normalde arayacaktı, Musti gidip alacaktı.
Ha evet öyle.
<laughs> Öyle bir bakınca ne oldu dedim.
Ben dedim ki telaffuz etmeye çalışıyorum kelimeleri. Ben dedim git annene. Dedim anana bir sor dedim. Ben dün de dedim oradaydın ya dedim işte geçen gün de dedim dün de dedim. Dedim bakayım dedim ne yapmış dedim. Yok. Bizim kız başaramamış. Hani'yi kandıramamış arkadaşlar.
Ya annemin bugün bir sıkıntılarımız vardı açıkçası. Bir akrabamız kayıptı. Ondan ötürü yakın bir akrabamız. Annemin tansiyonu falan fırlamış bayağı.
Hı.
Çok kötüydü.
O da gitmiş bir arkadaşına oturmuş kalkmış.
Evet.
Dünya yansa bir bu salona yanmayacak biri herhalde. Öyle.
Öyle işte yani. Tarifini verdi ama büyük ihtimal videonun sonuna video nasıl yaptığını ekleyeceğim. Çünkü ablam videoyu çekecek. Konuşamadım. Videoyu çekecek. Ben de inşallah sonuna bu videonun sonuna ekleyeceğim.
Eğer arkadaşlar Pınar'ın anlattığını anlamadıysanız ben size özel olarak tercüme edebilirim. Haberiniz olsun. Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Evet, şimdi ben masayı kurayım. Ezana da az kaldı. Biz de oruçluyuz. İftarımızı açalım.
Evet. Kaç tane var orada?
4 tane yap. 4 tane.
3 tane sana, bir tane bana mı?
Evet. Şaka.
<laughs> Dese de inanmıyor arkadaşlar.
Dur bakayım. Heh, şimdi oldu. Normalde 3 taneydi. Fazla yapmışlar.
Pınar kızım aç kalır.
Ver kapat. Dur ya, yakın çekeyim ben.
Demiştir kızım aç kalır. Hani
Çorba da yolladı.
yani işte
Dedi ki ne yiyeceksin? Dedim çorba yapacağım dedim. Ne yapacaksın dedi.
şöyle rendelenmiş arkadaşlar.
Evet. Ne yapacaksın dedi. Mercimek dedim. Aa dedi, ben mercimek yaptım. Dur dedi, vereyim dedi. İlk yok mok dedim ama annemin de mercimeğini özlemiştim.
Hı. Ha, ben de annemin mercimeğini özledim.
Ya. <laughs> Bu arada benim canım çok istiyordu gerçekten yani.
Ne?
Annem de pideyi.
Ha.
Annem de dedi sorarız fırına dedi. Hani ne zaman müsaitse.
Yavrum 2 tane yeter mi?
Bir tane daha ya da yeter ya.
Şimdi ama tüm gün oruç tutunca insan aç oluyor da.
Da.
Ondan sonra annem de hani konuşmuş fırında, bugün yaptırtmış. Bana bugün aradı söyledi. Benim haberim yoktu. Dedi akşam evde yemek yapma kızım dedi. Oruçlusun zaten dedi. Ben dedi pide yaptır.
Doğrayayım mı dördüncüyü de?
Yok aşkım sağ.
Emin misin?
Eminim koca.
İyi, tamam. Doğrayayım mı?
Hayır.
Ha, ne bileyim öyle.
Bak şu an çok baskı altındayım.
Hadi çorba.
Sıcak çorba. Elimi yaktım bir de biliyor musun?
Ha. Bir şey olmaz, büyüyünce unutursun. Kase getirir misin? Tamam.
Hemen.
Tamam.
2.
İki tane var zaten. Neyse anneme söyleyeyim de bana da mercimek çorbası yapsın arkadaşlar. Neyse annen özledim deyince sıkıntı yok. Ben özledim deyince mi sıkıntı?
Hayır ben bir şey dedim mi?
Demedin işte. Susmak da bazen en büyük cevap. Değil mi arkadaşlar?
Hayır yapsın Semoş'un çorbası da güzel oluyor mercimeği.
Vallahi öyle bir bakıyor ki arkadaşlar böyle bakıyor.
Ben mesela... Hayır. Ben mesela annemin mercimeği, tamam herkesin el lezzeti farklı. Kendi annemin tarifiyle yaptığımda Musti pek öyle sevmiyor. Ama annem yaptığında yediğinde seviyor. O da ayrı bir konu. Değil mi?
Bizim bir tane Akif abi vardı. Arada dükkanda hala yaparız.
Ya dur hayır sus.
Çalıştığım yerde böyle yapardı. Pınar da şimdi
Anlatırken mesela ben o yüzden evde mercimek çorbası yaptığımda Semih annemin tarifiyle yapıyorum.
yapınca
Çünkü Mustafa öyle seviyor. Anlatabildim mi derdim?
ya bilmiyorum demenin Türkçesi böyle arkadaşlar.
Aşk olsun, 2 tane tarif var.
Evet.
Ben kendi annemin yaptığını yaptığımda sen öyle sevmiyorsun. Ama annemin bu çorbayı.
Ne?
Anneminki farklı tarifi.
Niye?
Annem mesela soğan, havuç, patates koymaz.
Patlıcan, biber, domates mi koyuyor aşkım?
Hayır, mercimek salçayla kavurur.
Tamam.
Baharatlarını koyar. Hepsini.
Ezogelin misali yapıyor.
Heh.
Ya bu kadar basit.
Ama annem yaptığında seviyorsun.
Bakın arkadaşlar. Bilin bak hani.
Of tamam yeter ya.
Tabii bu kameradan sonra siz zannediyorsunuz ki böyle bazen şey sabit konuşuyorum arkadaşlar. Sabit dedim de şöyle stabil konuşmamız oluyor aramızda. Ama aynı zamanda şaka içerisinde içeriyor. Tabii ki de bazı arkadaşlar bunu da Pınar'a kötü konuşuyor, çirkin konuşuyor, işte ters diyor kızı falan gibisinden anlaşılıyor.
Ya ben
Ama siz kamera arkasını görmüyorsunuz. Ben de bir gün gizli kamera yapacağım böyle. Telefonumu duvara silikonlayacağım böyle.
de onu görmeyeceğim.
Duvarda yerdesin ya sen. Havaya bakamıyorum.
Yok bu çok bakıyorum gayet de.
Şöyle döndüğü zaman burayı göremez.
Ya.
Boyu kısa çünkü.
Ya ben anlatmak istediğimi anlattım. Anlayan ablalarım anlamıştır beni.
Neyse kamera arkasında dayak yiyorum arkadaşlar. Bunu demek istedim ben.
Yok.
O bakıştan da anlarsınız yani. Bu bakıştan da anlarsınız.
Ben gideyim masayı kurayım.
Yani bu videoyu kapatacağım. Geliyorum demek oluyor.
Hayır, gerçekten gidiyorum. Sen burada konuş.
Tamam. Ne konuşacağım ben? Ben bunları alıp geleyim. Evet arkadaşlar. Benim karıcığım bir tane. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Ben gözüme toz kaçtı. Hastaneye gittik. Tek gözüm şey oldu. Çok su aktığı için doktor dedi eskiyi çağıralım dedi. Eski gelince hortumu çekince gözü... <laughs> Aşkım dur be 2 dakika sen de. <laughs>
Ama gerçekten bunu ciddiye alırlar.
Yok.
Ben artık o kadar linçleniyorum ki her şeyden artık ürker oldum. Yeter.
Korkuyor. Hadi hadi sofrayı kuralım hadi.
Güldük, eğlendik.
Aynen. Hadi.
Az kaldı iftara. Evet, ezanımız okunuyor. Çok şükür.
Biraz daha olsun. Bir sigara versin.
Ya. <laughs> Saçmalama. Keşke ısıtsaydım çorbayı.
Yavrum ben ne bileyim iftar saati geldi diye koyduk.
Isıtayım mı 2 dakika?
Bayağıdan beri de bekliyoruz yani.
Güzel olmuş mu?
Oh. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Orucumuzu da orucunuzu da Allah kabul etsin inşallah. Diyorum, görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere sonraki videolarda.
Buradan anneme tekrardan teşekkür etmek istiyoruz. Elin kolun dert görmesin anne.
Görüşürüz.